Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Steve. Bugün sizlerle beraber silah modunu göstereceğim, tanıtacağım. Bir tane arkadaşımız istemişti silah modunu. Ben de onu kıramadım. Hemen size silah modunu göstereceğim. Cidden çok güzel silahlar var. Üstüm tıka basa silah dolu. Ve yani aşağıda da daha alamadığım silahlar var. Bütün silahları bu bölüm tanıtmayacağım. Büyük ihtimal iki bölüm olacak. Çünkü çok silah var. Silahları şu gemilerdeki şeylerin üstünde deneyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk silahımız lazer pompalısı. Yani pompalı, normal pompalı ama lazer atıyor. Yani böyle bir pompalı. Lazer pompalı. Sonra böyle bir adam var. Yani adamlar işte. Bu gemi de arkadaşlar modla beraber geliyor, silah moduyla. Şimdi bir de elimizde şöyle bir silah var. Sonic Rifle. Böyle şok dalgaları atıyor. Şok dalgaları atıyor. Cidden güzel bir silah bu da. Bu ne? Evet, böyle bir silah daha var arkadaşlar. Bu silahı da hemen sizlerle görelim. İsmi PDW. PDW. Ha, taramalı gibi. Direkt tarıyor adamları. Ya, direkt taraması güzel. Bir de arkadaşlar bunlar sınırsız doğabiliyorlar. Online gibi dürbün var. Yani bu keskin nişancı. O taramalı ama sağ klik yapınca dürbün açılıp kapanıyor. Böyle bir silah var. Bu neymiş? De Atomizer Pistol. Pistol silahıymış. Yani cidden bu geçelim. Pistol. Aslında göre göre burası çok uzun ya. Bu kadar olmaz mı? Ve alien, yani uzaylı silah arkadaşlar. Oo, hem vuruyor hem yakıyor, cidden çok daha saçma. Vay, bu ne? Power hammer. Anlamı güç çekici oluyor da silah. Aa, bu çekiç. Anladım. Silah göstereyim. Böyle sağ klikle bayağı geliyorsun. Adamın üstüne geliyorsun. Tamam, adama havan uçuyor. Bir de şöyle hafif böyle de hafif. Tam damage'leri yazıyor mu? Ha, damage'leri yazıyor burada. Aa, güzelmiş. Bunun damage'i 10. Oo, çok güzel. Testere bu arkadaşlar. İşte neyse, gidelim. Of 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 of.
Bak sen. Bir de şöyle bir silah var. Buradakileri bitirdik mi? Aa, buradaki adamlar bitmiş. Size geminin içindeki sandıklarda ne olduğunu da göstereyim arkadaşlar. Örneğin bir silah çıkıyor. Mantar, biber. Değişik şeyler çıkıyor. Şurada bir yerde bir gemi daha vardı. Oraya gideceğim arkadaşlar şimdi. Şuralarda ya, fazla uzak değildi. Aşağıda bir şey mi var? Bana mı öyle geliyor? Ben bir şuradan gece görüş iksiri mi alsam ya? Şöyle. Ne oluyor? Şöyle. Yanlış yazdık. Şöyle bir bakalım gece görüş iksirleri nerede? Şuradan direkt bakacağım. Şöyle. Bu ne? Night. Tamam. Güzel bu. Şu silahı atalım, denedik zaten. İçeyim bunu. Orada bir şey var da gözükmüyor ya. Gece görüş içtim gene gözükmüyor abi. Böyle bir yapı var suyun dibinde. Şöyle kırıp gireceğim içine. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı gir. Ha, bu son sürümle eklenmiş bir şey arkadaşlar. Bu son sürümün eklediği bir şey. Su tapınağı gibi bir şey arkadaşlar. Son sürümle beraber gelmiş galiba bu son sürümlerle. Tam bilmiyorum, ben de ilk kez görüyorum. Yani Minecraft 7/24 Minecraft oynarım ama yani ben bile ilk kez görüyorum bunu. Genelde suyun altında balık var sadece yani. Neyse biz öbür silahımızı geçelim. Şöyle nükleer silah. Neyse şimdi bununla da ateş ediyor ve bayağı bir ateş ediyor. Şöyle o bayağı güzel bir silah bu da. Şöyle silahları atalım, kullandık. Kullandık. Hepsini kullandığımız için atalım. Yenilerini alalım. Daha güzel silahlar var. Hepsini alalım. Envanterimize. Bunları da tanıtacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Geri kalanlarına başka videoda tanıtacağım. Bu ne? Yere bir şey attı. Bu suç topluyor. Sonra sıkınca da yere bir şey atıyor. Bu ne? Asit galiba. Zamanla gidiyor. Bakın. Şöyle sıkayım şuraya. Adamlar görse. Şöyle sıkayım adama. Aa, zehirliyor bu. Buna basarlarsa zehirliyor. Bayağı güzel. Bu da Tesla silahıymış. Ha, çok güçlü. Elektrik silahı de neyse. Bu ne? Tarama gibi bir şey. Bayağı iyi. Şöyle minigun var. Minigun. Nerede mi? Adam yok ya. Gelmiyorlar. Şöyle çekeceğim.
Şöyle şu silahımızı atalım. Girelim şöyle buraya. Hiç uğraşmayacağım ya. Direkt kıracağım her yerini. En son minigun deneyecektik. Şöyle minigun. Bu da çok güçlüymüş. Oh oh. Bir de sniper var. Şöyle uzaktan mesela bunu vurmayı deneyeceğim ben. Çok net şekilde vurabiliyorum. İki vuruşta alıyor. Evet, bayağı güzel ya. Bir de Vector diye bir silah var. Çok daha güzel oluyor. Böyle tarama çok hızlı vuruyor arkadaşlar. Bu ne? Scar. Ben fazla silah oynamadığım için bilmiyorum. Ama işte çok iyi. Lazer silahı. Oha. Lazer silahı da mı var? Bu gemide değil mi kimse kalmadı? Katta birileri vardır ya. Şöyle at şunu. At şunu. Üst katta varmış. Gel ya, yere adam bitti zannettim. Evet, lazer silah. Oo, adamları eritiyor bu direkt. Oha. Vay, bu da bayağı iyiymiş. Bu ne? Blaster Ray. Blaster nasıl? Ha, lazer atan taramalı. Onun da yanında bir şey. Bayağı güzel ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bütün silahları tanıtacağım. Tabii ki başka videolarda, çünkü bayağı bir silah var. Tek videoya sığmazlar. Sığmayacak. Bu bakımdan onları birkaç videoya böleceğim. Eğer aşağıda yorumlarda sorularınız olursa sorabilirsiniz. Modu tanıtmaya devam edeceğim. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.